Herkese merhaba, Enigmatica 6'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde şeyi artık bitirelim istiyorum. Şu Astral Sorcery'yi bitirelim istiyorum. Tabii biter mi emin değilim. Elimden gelen her şeyi yapacağım bitmesi için. Kayda girmeden önce biraz dedim etrafı gezeyim. Dedim birazcık keşif yapayım. Ne zamandır etrafı gezmiyorum. Sürekli base'e takılıyoruz. Bu Project Vibrant Journeys diye bir modla karşılaştım. Böyle etrafa küçük küçük şeyler ekleyebiliyorsunuz mesela. Böyle taş falan ekleyebiliyorsunuz. Bunlar varmış. Ne zamandan beri var emin değilim. O neydi lan? Bir şeyler geçti falan böyle. Neyse, böyle etrafa taş veya böyle işte dal mal falan ekleyebiliyor musunuz? Yani ne zamandan beri var bu mod? Benim niye karşıma çıkmadı bilmiyorum. Yeni gördüm. Şöyle şuralara ekleyelim birazcık şey olsun, yerden buldum. Onun dışında şu belt slot'a takılan magneti buldum. Ama kullanmayacağım, gerek yok. Onun dışında bir sürü de Constellation Paper buldum. Bu Constellation Paper'ların hepsini buraya atalım. Artık bakın buraya açtığım zaman Constellation kısmına geldiğim zaman bütün hepsi burada artık çıktı. Ve artık bunların hepsinin farklı özellikleri de var. Biz nasıl iki tanesini bulmuştuk? Armara ile Aevitas mıydı? Yok. Şeydi bizimki. Dissidia'ydı. Bunların hepsinde farklı özellikleri var. Mesela gökyüzünde ben birkaç tanesi bulmaya çalışacağım. Hazır gece çünkü bu kadar çok yıldız takım biliyorken birkaç tanesini buluruz diye düşünüyorum. Mesela burada bir tane varmış. Bunun hemen ne olduğunu bir çözeyim. Buldum ne olduğunu. Bu testmiş mesela bu. Şimdi mesela bakalım bu testin özelliği neymiş? Merak ediyorum açıkçası. Herding. Hayvanlarla alakalıymış mesela bu. Sadece şeyle alakalı yok zaten. Neydi onun adı? Savaşla alakalı yok. Bayağı işte böyle mesela bu hayvanlarla alakalı. Hayvanlarla alakalı size ekstradan şeyler veriyor. Bitkilerle alakalı olan var. Bu mineral istediği kesin madenle alakalı. Bu horologium dediği zamanla alakalı. Bununla mesela bitkilerin büyümesini hızlandıra falan biliyorsunuz. Öyle bir özelliği var bunun. Horologium zaten bayağı zor bulunan bir takım yıldızı. Öyle her gün çıkmıyor. Ben bir de şuna bakayım neymiş. Bu da Fornax'mış mesela. Bunu da bulduk. Başka var mı bulacağımız? Çünkü o kadar çok takım yıldızı buldum ki her bir yerde bir şey çıkıyor. Burada bir şey çıkmadı. Mesela daha bulamadığımız takım yıldızları var demek ki. Burada da bir tane varmış. Buradaki de Evorsio'ymuş. Oho. Bul bul bitmiyor ya maşallah. Neyse daha sonra bulurum ben bunları. Daha fazla uğraşmayalım. Şu sadece tam olarak neler var bilmek istedim. Destruction diyor. Allah Allah. Destruction dediği yok ediş falan. Yıkım. Yıkımla alakalı ne olabilir? Burada dediğine göre blok kırmakla alakalıymış. Ne kadar bir şeyleri hızlı kırarsan o kadar çok tecrübe puanı falan kazanırsın gibisinden şeyler diyor. Fornax'ta ısıymış. Allah Allah. Isı dediği bayağı level atlamak için bununla da lava falan atlamanız falan gerekiyor galiba bir şekilde yani. Bunların her birinin dediğim gibi farklı özellikleri var. Hepsini de açıkçası ben bilmiyorum. Hani kurcalayarak öğrenebiliriz ama onların hepsiyle de uğraşmaya vakit harcamayalım. Şimdi şunu ben bir üst seviyeye çıkaracağım bugün. Onu istiyorum. Fakat ben bir şey atladım.
Şurada birkaç tane kendimize hayvan yakaladım. Değişik, daha önceden görmediğim. İleride kullanırım belki diye düşündüm. Mesela kanguru buldum. Daha önce hiç kanguru yakalamamıştım. Görmemiştim yani. Alexis Mobs'la daha önce oynadığımız modpack oldu. Fakat kanguru hiç denk gelmemişti bana. Bayağı tatlı hayvanmış. <laughs> Ben bunu beğendim. Bu şey hindi. Bunu gördük daha önce. Karga yakaladım. Kargadan bir şey düşüyor mu emin değilim. Lazım olur vesaire diye. Fil yakaladım. Fil gel oğlum. Bunlar belki hani ileride lazım olur. Belki kullanırız. Emin değilim yani de. Bunu görmüştük daha önce başka bir mod paketinde. Şeylerde bu mushroom alanlarında, mantar alanlarında falan çıkıyordu. Bir de emu buldum. Emu'yu ilk defa buluyorum ama bu emu'ya galiba binebiliyor muyuz? Emin de değilim ama. Sanki bununla alakalı bir şeyler hatırlıyorum ama bu hayvan çok tatlıymış. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur. <laughs> Tipini çok beğendim emu'nun ama. Şimdi onu büyütebilmek için bizim bir tane Starlight Infuser yapmamız lazımdı. Starlight Infuser'ı nereye yapacağım hakkında çok bir fikrim yok diyecektim. Ben onu Starlight Infuser'ı buraya yaparım. Şimdi Starlight Infuser için, bu arada görevimiz bitmiş galiba bir tane. Şimdi ona bakacağım. Starlight Infuser için ne gerekiyor? Tamam. Her şey var. Bunu hemen craftlayalım. Tamamdır. Gereken her şeyi hazırladım. Sadece şu yıldızımızın şeyinin de olması lazım. Gücünün de olması lazım. Bu arada biz şu görevimize bakalım neymiş. Ben bir etraftan bir şeyler toplarken Integrated Dynamics ile alakalı bir tane görev bitirdim sanırım diyecektim. Evet. Doğru hatırlamışım. Integrated Dynamics'le de yani aslında çok böyle baktığınız zaman az bir şey var gibi görünüyor ama aslında çok fazla şey yapabiliyorsunuz Integrated Dynamics'le. Bayağı bildiğiniz program yazma falan bilgisi lazım. O yüzden benim program yazmayla alakalı çok bir bilgim yok açıkçası. Ondan dolayı bu modu ben tam olarak tüm şeyiyle kullanamıyorum. Neydi onun adı? Potansiyeliyle kullanamıyorum ama eğer modlama bilenleriniz varsa işte kodlama falan vesaire bunu bayağı rahatlıkla değerlendirip kullanabilir. Çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz bunlarla. Onun dışında bir de bir şey daha gösterecektim ben size. Hatırladım. <laughs> Geçen bölüm şu düşmüştü. Bakmayı unuttuk. Yaratıklara wither atmamızı sağlıyormuş. Taktım. Bir tane daha slot açtım buraya. Taktım. Artık bunu craftlayabiliyoruz. Tamam. Şimdi bunun bir craftını yapalım. Daha sonradan buna yer açmamız lazım bizim. Bunu yeri Constellation değil abi. Hayır, alıştık Constellation'a. Nerelere girdim, nerelere girdim. Aman yarabbim. Şimdi burada görebiliyor muyum? Bu Starlight Attunement, Ritual Pedestal bunlar değil. Benim için lazım olan şey nerede abi? Buna da çünkü bir şey kurmam gerekiyor benim. Constellation da olabilir mi? Altar burada. Altar buradaysa Starlight Infusion. Yes. Bunu yapmam lazım şimdi. Bunu işte dediğim gibi şu tarafa dikeceğim. Şuraya dikeceğim onu. Şeyimiz hazır. Starlight altarımız hazır. Şimdi de bunu dikecek. Tam şuraya, şunun hizasında olacak şekilde şuraya dikeyim. Tamamdır. Bunu diktim arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya. Şimdi bizim şeyimiz vardı. Dolu liquid tank'imiz vardı. Bunu bucket moduna aldım. Buralara Starlight Liquid doldurmam lazım.
Aynı yere iki tane mi koydum ben biraz önce? Bana mı öyle geldi? İnşallah bana öyle gelmiştir. Yoksa bir kova Starlight'ı biraz önce harcadık. Bu da bunun ortasında olacak. Tamam, Starlight Infuser'ımız bu şekilde. Şimdi mesela bize ne lazımdı? Aquamarine'leri bizim çevirmemiz lazımdı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapalım hadi. Normalde 4 tane lazım galiba sanırım ama tek tek yapabiliyoruz. Bu şu an çalışmadı. Arkadaşlar benim hatam. Herhangi bir şey yanlış yapmadık. Bununla <laughs> Resonating Wand'la sağ tıklamak gerektiğini unutmuşum. Yoksa şey tamam. Bu arada burada demin stairs vardı. Onunla alakalı değil. Bunu buraya hani rahat çıkış olsun diye yaptım ben. Bir yerde bir şey kullandı bu. Şurayı mı kullandı? Galiba burayı kullandı. Evet, burayı kullanmış. Her zaman kullanmıyor ama bazen koyduğunuz Starlight şey liquid'i kullanabiliyor. Eğer öyle olursa tekrardan yerine koymanız lazım. Yoksa alet çalışmaz. Bunda sürekli inşallah bizde emmeyecek. Yani yeteri kadar Starlight'ımız var. Onda bir problemimiz yok da sürekli de yemesin canım. Onunla mı uğraşacağız? Şimdi bunları gerekli her şeyi yaptıktan sonra geriye bizim şeyimiz kalıyor. Bir üst seviyeye craftlamamız kalıyor ki o craft'ı şimdi hemen hallederiz çok kısa bir şekilde. Bunun için gerekli her şey zaten hazır var elimizde. Sadece 4 tane şu Resonating Gem'den gerekiyordu. Onun da 4 ne oluyor be? Deminkini alamadan yenisini <laughs> koydum galiba demin. Bunu tekrar ben yerine koyayım. 4 tane. Bunu tabii bucket moddan çıkarmam lazım yerleştirebilmek için. 4 tanesi yeter şimdilik. Biz şunu bir büyütmeye geçelim. Evet, her şeyimiz var gerekli olan. Celestial Crystal'de Size 2, Purity 1 falan, bunu craftlayacağımız için hani çok önemli değil. 2 tane vardı elimizde zaten. Bunu kullanmayı tercih ettim. Şundan 4 tane daha yaptım. Şunları kullanarak bir şey daha craftlayacağız biraz sonra. Şimdilik bu altarımızı biz bir üst seviyeye çıkaralım. Oo. Ne oldu abi? Ne oluyor abi? E abi? Ne oluyor lan? Craft niye başlamıyor? Arkadaşlar şimdi o şeyi craftlamayı bir türlü şey yapamadım, ayarlayamadım. Sizle şimdi şu rock kristali bir attunelayacağız. Yine şeye attunluyorum. Bizim şu şeye attunluyorum. Direkt o hazırda var diye ona attunluyorum şu anda. Bayağı güzel görünüyor yalnız görüntüsü falan. Bu attunleme işini yaptıktan sonra orada başka bir craft yapmayı deneyeceğim şu an için. Hani ondan bu işlemi yapıyorum. Zaten craftlayacaktım. Altarı büyüttükten sonra craftlarım diyordum ama şimdiden craftlamayı deneyeceğim. Hani altar mı bozuldu anlamadım. Her şeyimiz var. Craft'ı yapabiliyoruz görünüyor ama bir türlü şey yapamadık nedense. Şunu alabilir miyim üstüne çıkmadan bunun? Heh, tamam aldım. Teşekkür ederim. Şimdi Dissidia kristal oldu bakın bu. Dissidia'ya atadık biz bunu. Şimdi burada craft yapacaktım ben şu. Collector kristal. Etrafta gezip de hani büyük şeyler buluyorduk, binalar buluyorduk. Onların altında kristal oluyordu ya. O.
Onu yapacağım ki kendi kristalimiz olsun. Yapabiliyorum. Mavi mavi şeyler ne güzelmiş böyle. Bu craft'ı yaptı. Diğerini neden yapmıyorsun abicim? Peki sabahtan beri uğraşıyorum ben diğeri için. Kaç saat sürüyor lan bunu yapması? En azından yapıyor ama. Diğerini neden yapmıyordu anlamadım. Tekrardan diğerini yapması için deneyeceğim ama. Şimdi Collector kristalimizi aldık. Collector kristali ben direkt şöyle havaya şuraya hop koymak istiyorum. Şimdi bunu geri alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. <laughs> Aman yarabbim. Şeyini beğenmedim çünkü. Bulunduğu yüksekliği tam beğenmedim. Bir tık daha yüksek olsun. Tamam. Bu yükseklik fena değil. Şimdi bunu şey yapacağım. Şu kristal lens kullanarak bir de linking tool'u kullanarak linking tool alabilir miyim? Link, Astral sorcery linking tool. Tamam. Bunun içerisine enerji şey vereceğim. Gün ışığı vereceğim. Mesela bunu buraya koyayım bakın. Linking tool'la buna tıkladım. Sonra buna tıkladım. Şu an bundan buna şey gidiyor, ışın gidiyor bakın. Daha sonra onu buna bağlayacağım. Bakın şu anda enerjisi burada azalmaya devam ediyor. Bunu buna bağlayacağım. Bakın zaten döndü, direkt buna verdi. Bakın nereye çıktı enerjisi bir anda. Bu bayağı bir yüksek enerji vermesini sağlıyor. Bunun aynısının mavileri de var. Yanlış tuşa bastım. Aynısının mavileri de var. Şunlar. Bu arada bu görevden vermiş bize bunu. Ben burayı bir ara okurum. Farklı farklı lenslerin farklı farklı işe yaradığından falan bahsediyor. Ben lensleri tam olarak orada bahsettiği şeylerle nasıl kullanılırım ondan emin değilim. Collector Kristal'in bizde mavisini yapmanın görevi varmış. Beyazını yapmasının görevi yokmuş. Olsun. Mavisini yaparsak eğer mavisi biraz daha güçlü beyazına göre. Fakat onun için bir tane platform gerekiyor. Böyle direkt bir yere koyamıyorsunuz. Böyle bildiğiniz bu altarın altına yaptığımız platform gibi bir tane platform yapıp onun üzerine koymanız gerekiyor çalışması için. Şu an için ondan dolayı bu bana yeter. Mavisine hiç gözüm yok ve tabii ki de gerekli olan şeyi şu an için yapamayacağımdan dolayı. Hani dedim ki şunu şimdi yapmamın sebebi şeydi. Belki dedim gerekli yıldız gücüm yoktur dedim. Hani bunu craftlayabilmek için. Dedim birazcık arttırayım bir de öyle deneyelim. Var gösteriyordu ama nedense bir türlü yapmadı. Şimdi tekrardan akşam yapıp geleyim ben o craft'ı yapmayı deneyelim. Tamamdır, her şeyimiz hazır artık. Gece de oldu. Bayağı şeyimiz de var, enerjimiz de var. Bir de şimdi deneyelim. Ha, şimdi oldu ya. Biraz önce yeterli gücü sanırım çıkaramadım ben. Ondan dolayı yapamamıştım. Şu an gördüğünüz gibi gücü arttırdığım zaman şu an oluyor. Doğru tahmin etmişim en azından. Bu olduğu zaman fakat tabii ki çalışmayacak. Tekrardan şeyi platformuna göre ayarlamamız gerekecek ama büyümüyor bu. Herhangi bir şekilde bozmamız gerekmeyecek. Sadece ufak bir eklenti olacak. Şu an zaten maşallah be büyüdü. Fakat çalışmıyor. Bakın buraya da yeni bir yer geldi, kısım geldi. Şimdi buraya anlatacağım. Orayı anlatmadan önce hemen şu şeye bakalım.
Buraya Radiance geldi ama Radiance'da değil sanırım. Constellation'da olması lazım. Altarın göründüğü yer. Bakın birebir aynı, sadece üstüne şu şekilde brick ekleyeceğiz. Başka hiçbir şey değil. Bunu da hemen ekleyeyim ben. Tamamdır. Çatısını da ekledim. Altar aşağısı olduğu gibi aynı zaten. Şuralara ışık eklemek istiyorum ben ya. Bu kapı, bu şey değil tabii ki. Kitap değil. Yanlış kitabı alıyorum elime. Şu kitap. Bunu attım değil mi? Attım aynen. Şuralarda da bizim ışığımız olsun. Daha önceden şeylerin üzerine koymuştum biliyorsunuz. Şunların üzerinde duruyordu. Şimdi buralarda dursunlar canım. Güzel duruyor. Beğendim. Bunu bu arada tek bir taneden yaptım ama bunu mesela buraya da buraya da ve buraya da koyup dördünden birden de aynı şekilde yapabilirim. Simetrik olması için. Gerekli mi değil. Bakayım. Belki gerekli olabilir. Bir tane daha lens <laughs> alabilir miyim? Purity 2 diyor bizimkilerde. Yani daha bir şey olabilirdi. Farklı özellikler olabilirdi. Sırf Purity ile bir işe yarıyor mu emin değilim. Bunların özelliklerinin hepsinin farklı özellikleri var. Cümle biraz garip oldu <laughs> galiba ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ondan dolayı hani en iyisi benim kullandığım mı emin değilim ki büyük ihtimalle değildir. Şimdi bunu tekrardan buraya linkleyeyim. Şunu linkini durdurayım da sıkıntı yaşamayayım. Buradan bir daha buna linkleyeyim. Bakayım artacak mı içindeki? Çok artmadı. Minnacık arttı. Aynı kristal olduğu için galiba çok gücü artmadı. Bize yeter ama ya. Nedir yani? Şimdi bir tane de bunu yapmışken bir tane craft yapalım istiyorum. Irradiant Star yapalım. Dissidia yıldızı yapabiliyormuşuz. Hemen bir tane Dissidia yıldızı yapalım. Benim merak ettiğim bir şey. Buraya illa mavisinden mi koymam gerekir yoksa şeyi kullanabiliyor muyum? Beyazları kullanabiliyor muyum? Ondan emin değilim. Bir sürü beyazım var çünkü. Dandik dundik saçma sapan beyazım var. Bir tane dandiğinden bulayım. Bu ne? Size 3 1 Focus Dissidia 1 mi? Olur abi, ver. Şimdi bunu direkt attune'layayım. Bunun mavisinden attune'lamam gerekiyor mu illa craft'ı yapmak için emin değilim. O yüzden şu beyazı bir yapmayı deneyeceğim öncelikle. Orada olsun, ben o olurken şunun için gerekli şeylerimizden bir tanesi Shifting Star'mış. Shifting Star craftlamak için Stardust gerekiyor. Benim Stardust'ım var mı? Kaldı mı? Kalmadı. Iron Ore'um var mı? Var. Burada değil ama Iron Ore'um. İki tane varmış burada. Şunları ver. Abi sen gitsene 2 saniye. Artık bu olduğu için elimin altında <laughs> şey base'de de yapabiliyorum bu işlemi. Özellikle şey yapmam gerekmiyor. Neydi onun adı? Gitmem gerekmiyor artık çünkü şeyim, kristalim var. Kendimin kristali olduğu için sıkıntı yok. Bu işlem bitmiş. Şunu ver bana bakayım. Bunu oraya koyabilecek miyim şimdi yoksa illa mavisi mi gerekiyor diye merak ediyorum. Ha yok, koyabiliyorum. Bakın onu oraya koyduğum zaman şu an için burada altında şey çıktı.
Takım yıldız çıktı. Hangi takım yıldızını yaptıysanız o çıkıyor. Ben şimdi oğlum ne yapıyorsun sen buraya nasıl geldin? Mesela bakın bu craft yaparken burada şey var. O yıldız takımının işareti var. Ondan dolayı bunun yapılması gerekiyordu. Attune'lanıp özellikle bu yıldız takımına. Ama farkındaysanız şimdi şurada ekstradan da yerlerimiz var. 4, 5, 6 tane. Hemen onunla ilgili çalışmamızı da yapalım. Nereye koysam onları şöyle 3 tane şuraya, 3 tane şuraya koyabilirim ya. Sen geri gel buraya bakayım. Sen tekrardan buna bak. Şimdi bunu çoğaltabiliyor muyduk ya? Ben bunu unuttum. Ne zamandır yapmıyoruz. Şeyde çoğaltabiliyormuşum. Starlight Infuser'da çoğaltabiliyormuşum. Starlight Infuser'ımız artık var. Alloying'i yapmıştım ben çoğaltmak için. Hatırladım ama ne gerek var? Artık Starlight Infuser'ım var benim ya. Direkt burada yapabilirim. Burada aynı zamanda Diamond falan da çoğaltabiliyordum sanırım. 1'e 5 veriyordu galiba bu. Blood Magic'i kullanıyorduk eskiden ama istersek bunu da kullanabiliriz. Mesela zaten Star Metal'da en iyisi bu. Diğeri 2'ye 3 veriyordu Alloying. Bu 1'den 3 veriyor. Ondan dolayı gayet iyi. Bu sistemi kullanması güzel. Şimdi burada ben bir şey yapıyordum en son. Ne yapıyordum? Hah, hatırladım. Şimdi şunu bir kaldıralım. Buraya bana Astral Sorcery'den, abi yazamadım ya. Astral Sorcery'den, ay, elim kolum niye böyle bir şey oldu? Benim hiçbir şey yazamaya başladım. Şeylerden lazım. Şu benim yere koyduğum ve enerjiyi arttırdığımız şeyin adını hatırlayamadığım için ondan lazım bana. İlla bakmam mı gerekecek? İlla bakmam gerekecek. Ne? Relay. Allah kahretmesin. Relay. Relay lazım bana. 4 tane varmış. Bana yetmez 4 tane. 2 tane daha lazım. Bunun içinde glass lens gerekiyor. Glass lens'im yok falan filan. Ben şunları bir hepsini hazırlayayım geleyim. Tamamdır. Bütün hazırlıklarımız bitti. Hazır. Şu an bunun içerisinde yıldızı da craft'ını koydum. Hazırladım. Onun craft'ından 2 kere yapacağım ama. Bir tanesi bitti. Hemen ikincisini de yapalım. Şunu açabilir misin abi? Teşekkürler. Hemen şunun ikincisini de yapalım. Shifting Star görevimiz bitti. Bir tane daha yalnız şeye ihtiyacım var diye düşünüyorum. İki tane yapmamın sebebi bir tanesini artık şu <laughs> Illumination Wand'ı yapalım diye kullanmak. Şimdi şu Irradiant Star'ı bir craftlayalım. Skill point sıfırlamak için kullanılıyordu. Herhangi bir şekilde görev olduğunu sanmıyorum Irradiant Star craftlamanın. Varmış. <laughs> Farkında değildim. Şimdi bu relay'leri istediğiniz gibi koyabilirsiniz ama ben şu şekilde 3 buraya, 3 tane buraya koymak istiyorum. Daha sonradan bir Irradiant Star craft'ını başlatalım. Flint gerekecek bize. Flintlerimizi de alalım üstümüze. 51 tane flint'im mi varmış benim? Allah Allah. Azmış. Neyse. Şimdi bu şekilde craft'ı başlatalım. Farkındaysanız ekstradan 6 tane istiyordu ya. Onlar burada yok. Şu an craftlayabiliyor görünüyorum. Craft'ı başladıktan sonra parça parça isteyecek bizden onları buralarda. İstediği zaman da biz onları buraya koyacağız.
Birazdan görüntüsünün çıkması lazım. Biraz uzun sürüyor sanırım çıkması. Bu kadar uzun sürüyor muydu ya? Bir tane flint burada göründü bakın. Flint'i buraya koyuyorum. Illumination Powder göründü. Illumination Powder'ı koyuyorum. Başka şurada Star Metal gerekmiyor bize. Star Metal Dust gerekiyor. Onu da buraya koyuyorum. Sırada ne var? Sırada diğer Flint'i istedi. Flint'i koyuyorum. Sadece burası kaldı. Illumination Powder gerekiyor. Diğeri de zaten şundan isteyecek benden. Aynen. Bunu da koyduğum zaman burada craft kendiliğinden bitecek. Direkt bu altısını bir anda koyup başlatamıyorsunuz. İstedikçe koymanız gerekiyor. Şimdi bu şekilde craft'ın bitmesini bekleyeceğiz. Bayağı da şey falan çok güzel yalnız. Görüntüsü falan of. Şey güzelmiş. Sonunda bitiş animasyonu güzelmiş. Daha sonra Irradiant Star'ımızı da aldık. Görev bitti. Görevin Flare mı? Bu şey. <laughs> Bunları kesebiliyorsunuz böyle. Etrafta durabilirdi ama bir şey neydi onun adı, zarar teşkil etmiyordu. O ödülümüzü de aldık. Ben direkt kestim sadece. Break Lens varmış. Bununla bir şeyler falan kırabiliyorsunuz galiba. Bir de Celestial Crystal verdi. Güzel. Tamam. Şimdi şu Liquid Starlight ekstradan lazım olur diye düşünmüştüm. Olmadı. Bunu geri koyalım. Üstümüzde kalmasın. Şimdi bu Irradiant Star'ı ben sağ tıklayıp kullandığım zaman skill'lerimi mi sıfırlayacak? Sıfırlamıyor abi. Bununla sıfırlayabilirsiniz diyordu. Arkadaşlar. <laughs> Oldu. Basılı tuttum. Bayağı basılı tuttum. Basılı tuttuğum zaman bayağı bekledim. Hemen olmuyor. Basılı tutup bayağı bekledikten sonra bütün skill şeyimi, tree'mi sıfırladı. Tekrardan buradan skill'lerimi istediğim gibi verebiliyorum. Sanırım ben şuraya gidecektim ya, değil mi? Ben buraya gitmek istiyordum. Ondan dolayı şey yapmıştım. Bunu kırdırmıştım. Buna gitmemiştim. Buna gidecektim. Aynen. Şu şekilde buradan hop bunu da aldım. Skill pointleri Irradiant skill'le sıfırlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Sadece birazcık uzun sürüyormuş. Ben o kadar uzun sürdüğünü fark etmemiştim. Şu an için her şeyimiz hazır. Sadece bir de şu şeyi craftlamak istiyorum. Illumination Wand'ı craftlamak istiyorum. Bununla ışık koyabiliyorsunuz her yere rahatlıkla. Tabii ki gündüz oluyor. Benim zamanım yetecek mi craftlamaya bilmiyorum. Hemen hızlıca bir denemem lazım. Yetmeyecek gibi duruyor ama. Allah, bir tane Illumination Powder eksikmiş. Illumination. Aa, son Illumination Powder'ımış. Craftlayamıyorum. Tekrar akşam olması lazım ya. Aman. <laughs> Kaçtı. Neyse. Irradiant Star'ların bu arada her biri için farklı şey istiyor. Neydi onun adı? Crafting recipe'si istiyor. Mesela bakın bunun için Feather istiyor. Ben Flint'le yaptım biraz önce craft'ı. Yaptığınız yıldız hangi takım yıldızına ait bir yıldızsa, Irradiant Star'sa ona göre değişiyor biliyor. Yani malzemeleri değişebiliyor. O cümleyi toparlayamadım nedense. Ondan dolayı yaparken de ona göre şey malzemesini sizin kendiniz ayarlamanız lazım. Hani herkes Dissidia yapmayabilir. Herkes o yüzden Flint değil, farklı bir şey isterse sizden herhangi bir şekilde şaşırmayın diye bahsetmek istedim.
Şu o zaman akşam yapayım. Şu Illumination Wand'ı da craftlayalım. Daha sonradan ben artık Astral Sorcery ile daha fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Collector kristallerimizi de yaptık. Bu ritual muhabbetlerine şu an için çok girmek istemiyorum. Observer, bunu niye bitiremedim ben? 68 tane Marble Brick istiyormuş. Üzerime 68 tane Marble Brick almamışım ben. 68 tane hemen Marble Brick alırım ya. Nedir yani? Şuradan Cutter nerede? Hemen şunu da yapalım. Onun görevi bitsin ya. Kabul etmiyorum. Hayır. <laughs> Marble Brick ver abi. Tamam, bunun da görevi bitti. Şey almadık tabii ki. Altarı almadık. Şu altarı kırabilir miyim? Teşekkürler. Altarı geri koyalım. Şunu da tekrardan yerine oturtayım. Akşam olunca yapacağız onu. Hop, buradan da ödülümüzü alalım. Oo, bir tane daha şey verdi. Celestials şey verdi. Kristal verdi. Lazım olursa ileride falan filan bir şey için rahatlıkla kullanabilirim. Görevlerden bayağı verdi. Observatory hiç craftlamadım. Anasının gözü, Observatory için bu mu gerekiyormuş? İlla. <laughs> Infused Glass istiyor. Infused Glass özellikle bir lens istiyor ortaya. Var, görevden verdi bize. Observatory falan hiç craftlamadım. Belki bir de Observatory craftlayabiliriz ama onun için benim önce o gökyüzünde bardak gibi, yan yatmış bardak gibi olan şeyi bulmam gerekiyor. Takım yıldızını bulmam gerekiyor. Belki gerekli her şeyi hazırlarım. Bir de en son onu craftlarız. Bölüm ne kadar oldu bilmiyorum çünkü. Çok uzun olduysa yapmayabilirim. Çok uzun <laughs> olmadıysa yapabilirim. Ne kadar olduğunu kestiremiyorum şu anda. Ondan dolayı biz şunu bir şu an... Aa! Craft'ı yapınca buraya koyduğumuz şey gidiyormuş. Ne zamandan beri lan? Ya da yanlışlıkla kırdıktan sonra içeriye mi attım? Onun kırıldığını hatırlamıyorum ben çünkü. Rock kristal. Ah, Dissidia kristal burada ya. Tamam. Yok canım, kaybolmuyordu o çünkü yani her seferinde yapmanız gerekmiyor. Bir kere yapsanız yeter. İstediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Her kristalden her takım yıldızına bir tane adadıktan sonra rahatlıkla o takım yıldızının şeyini, craftını yapabiliyorsunuz. Bardak gibi olan arkadaşı ben bulabilir miyim burada emin değilim ama her zaman çıkmıyordur diye düşünüyorum. Şu bardak gibi olan arkadaş mı? Yok, bu bardak gibi olan arkadaş değil. Bu burada bardak gibi olan arkadaş var mı? Bu da değil. Bu bardak gibi olan <laughs> arkadaş mı? Bu da değil. Bardak gibi olan arkadaş bugün gökyüzünde yokmuş. Diğerleri var. O diğerlerini de artık kayıt dışında falan ben birleştiririm ya. Sizlerle zaten hepsini tek tek birleştirmemize gerek yok. Çoğunu zaten sizlerle beraber yaptık. Yani kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 4, 5 tane falan yaptık. E abi, yeterli gücüm mü yoktu benim? Saçmalamayın ya. Dünyanın gücü var elimde. Craftla koçum şunu. Bunun size nasıl ışık koyduğunu da göstereyim hemen. Onun ışıkları aslında çok tatlı. Bunun ışıkları mesela şey olmasaydı elimizde.
Neydi onun adı? Ars Nova'nın ışıkları olmasaydı mesela bununla ışık koyabilirdik. Çok tatlı ışıkları bunların. Öyle çok fazla lag falan yapmıyor. Tek farkı bu ışığı yok etmek istiyorsanız eğer üzerine blok koymanız lazım. Normal şekilde yok edemiyorsunuz. İlla bundan olması gerekiyor. Şimdi benim merak ettiğim Cave Illuminator şu an çalışacak mı artık? Şu Cave Illuminator'ı ben bir çalıştırmak istiyorum. Bir uzak bir yere gideceğim. Başım belaya girmesin diye. Bir tane cave falan vardı sanki buralarda. Daha önceden bulmuştuk ama şurası bir cave'e benziyor arkadaşlar. Burada artık bir onu çalıştırmak istiyorum ben. Çünkü normalde bunu koyduğunuz zaman çalışıyordu dediğim gibi ama hala daha çalıştıramadım. Şimdi çalışacak mısın abi? Aha! Illumination Wand'la tıkladım. Işık, ışık, ışık çıkmaya başladı etrafından. Eskiden böyle değildi bu. Işık koyacak mısın abi? Peki. Şimdi parlıyorsun da yani. Işık. Işık abi. Abi ışık. Tepe üstüne mi koyuyor? Yo. Abi ne zaman aydınlatmaya başlarsın tahminen? Bu yıl. Burası bayağı karanlıkmış ya. Kardeşim neden aydınlatmak istemiyorsun? Full tıklasam tıkladıkça mı çalışıyor? Yo, yanlışlıkla ışık da koydum, ayrı konu da. Abi sen neden çalışmak istemiyorsun ya? Yani bu mekanizm yoktu önceden benim hatırladığım kadarıyla. Buna böyle sağ tıklayamıyorduk ama şu an çalıştırıyorum gibi görünüyor. En azından bir şeyler oluyor. Etrafa bunun ışıklar koyması lazım otomatik olarak ama koymuyor. İlginç. Devre dışı falan mı bırakıldı acaba? Ben bunun bir türlü şeyini çözemedim. Olayını çözemedim. Cave Illuminator'ı nedense bir türlü çalıştıramadım. Dediği her şeyi yapıyorum fakat bir türlü olmuyor artık. Şansımıza küselim. Bu arada bunun rengi değişebiliyor istediğiniz gibi. Size onu göstermek istiyorum. Boyayla sadece birleştirmeniz yeterli. Sarıya sarı birleştirmem de ayrı güzeldi. Bu şekilde istediğiniz şeyi rengi verebiliyorsunuz buna. Verdiğiniz zaman da bu artık o renk ışık koymaya başlıyor. Bakın şu an yere yeşil ışık koydu. Bunun da böyle istediğiniz gibi koyacağı ışığın rengini değiştirebiliyorsunuz. Çok hoş bir şey yani bu. Ben buna bayılıyorum. Normalde hani torch kullanmaktansa eğer Ars Nova'nın olmadığı bir yerde bunu kullanmayı ben tercih ederim. Yapması da çok zor değildi. Sadece biz birazcık uzun bir yol izledik bunu yapabilmek için. Onun dışında da aslında bayağı kullanışlı ve güzel bir item. Ben bunu seviyorum. Observatory yapar mıyız? Emin değilim ya. Çok uzun oldu bölüm. O yüzden Observatory yapmayacağım. Observatory de zaten şunun birazcık daha gelişmiş versiyonu. Craftlayıp gelebilirim. Çok uzun olduğu için. Ben bunu craftlayıp geleyim mi diyeceğim ama gökyüzünde bir de 2 saat onun yıldızını bulmam gerekiyor ya. Bayağı uğraştıracak. Neyse. Eğer onun yıldızını bir sonraki bölüme kadar bulursam craftlar size bir göstermeye çalışırım. Onu bulamazsam da artık <laughs> onunla Hiç uğraşamayacağım gerçekten. Yeteri kadar Astral Sorcery ile uğraştık çünkü artık birazcık daha başka şeylere yönelmek istiyorum. 4 bölümdür neredeyse Astral Sorcery ile uğraşıyoruz. Bayağı büyük bir mod aslında, yani yapabileceğimiz şeyler gerçekten çok fazla. Ondan dolayı anca 4 bölüme sığdırabildim. Biraz daha böyle her şeyi, yani çoğu şeye girmeyip daha böyle kısa tutarak aslında 2 bölümde falan da halledebilirdik ama daha önceden hiç Astral Sorcery'e böyle detaylı bir şekilde girmedim. Diğer oynadığımız mod paketlerin içerisinde. Ondan dolayı bunda en azından girebildiğim kadar girmek istedim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.